Merhaba sevgili ahlak ve saygı değeri yüksek takipçilerim. Bu kadardı girişim, saygılar. Arkadaşlar bugün sizlerle Granny üç oynayacağız ve final bölümü olacak. Yani Granny üçün final bölümü olacak. Çünkü zaten iki tane kaçışı var. Biz trenden kaçtık. Şimdi kapıdan kaçacağım. Hadi başlayalım. Her zaman olduğu gibi bu videoyu da saygı ve ahlak çerçeveleri içerisinde çekmeye çalışacağım. Daha doğrusu çekeceğim yani, ben çalışmam, çekerim direkt. Bizde uygulama var. Gün bir diyerek başlayalım ve arkadaşlar bu arada hani abi Granny bire kanalizasyon güncellemesi geldi diye yazıyorsunuz. Görmüyor değilim, hatta ben o güncelleme geldi. Direkt böyle Steam'den direkt güncelledim. Ama e, şimdi Granny'leri final yapacağız. Hepsinin tüm kaçışlarını oynadık. İşte biraz böyle geri sayım yapar gibi gideceğim arkadaşlar. üçün finali, bu bölüm üçün finali. Bir sonraki bölüm ikinin finali. Ondan sonra kanalizasyonun finalini yapacağız. Ve arkadaşlar Granny elveda. Artık bundan sonra Granny göremeyeceksiniz. Bundan sonra farklı oyunlar. Acceleratör burada. Ama acceleratör benim işime yaramaz aga. Ben bu sefer kapıdan kaçacağım. Kapıdan nasıl kaçılır size onu göstereceğim. Arkadaşlar inşallah bu görevi ya da bu görevi bu görevi de bu görevi de yapıyorum lan. Oyunun en zor görevini de sizler için yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu ahlak ve saygı çerçevesi içerisinde bitireceğime yemin ettim. Ve inanın bana bu benim için hiç zor bir şey değil. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Ahlak ve saygı dediğimiz zaman akla ilk gelen dördüncü isim falanım. Ee, ben bir şey merak ediyorum. Mesela burada neden bir tane shotgun parçası var? Bu fuse lazım arkadaşlar. Ananın avradı. Aman aman. Bakın dakika bir gol bir. Hiç başlamaya gerek. Oo, hızlı geliyor. Hızlı geliş. Hızlı geliş sürecinde. Hemen gelirken bakın şuraları da açıyorum arkadaşlar. Yani yani boş durmamamız lazım, anladınız mı? Bu kadın gelsin. Heh, şimdi bak bu geliyor ya bak. Şurayı bir açtım. Tamam gel. Ah! Oh, oh! Dur, çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Dur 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 dur. Tamam geliyor. Şuraları açtım. Burada hiçbir şey yok. Güzel. Burada hiçbir şey olmadığını gördük. O yüzden burayı terk edebiliriz. Şurayı açalım. Ay harika. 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 Adam geldi ve öldük değil mi? Adam burada. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ben neyim böyle? Arkadaşlar dünyanın en ileri görüşlü, en oyun zekası üst düzey e, bireylerinden biri olarak şu taşı almak iste... iste al, şu taşı alma... Bu niye bu kadar hızlı? Allah, bu bu kadar hızlı olmaması gerekiyor. Neyse. Şimdi bir dakika, bu adam bu buradan önümüze çıkar da bize gondik atarsa ne yaparız? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Arabaya bak. Aha. Tamam, Kalas burada. Kalas burada. Arabaya bakacağım. Arkasında bir şey var mı? Aa, ananı sikeyim. Oh! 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 Hey arkadaşlar galiba kalbim yerinden çıktı. Şu an abi bu sabahtan beri. Ah! Ah! Ha, ne olur ne olur beni sikmeyin. Beni sikmeyin. Arkadaşlar hayatımda geçirdiğim en garip Granny olabilir. Ve ben böyle bir şeyin yaşanacağını tahmin etmiyordum, açık açık söyleyeyim. Sıkıntı yok. Fuse'u bulduk. Generator cable'ı bulacağız. Bridge, Vrunk, Frank, Bridge, Crank. Bunu bulacağız. Oo. Weapon key bulduğumuz anda bu işin biteceğine inanıyorum. Hatırlıyorsanız bir de ilk bölümü sapan kullanmadan bitirdik. Yani bu kadar iyiyiz. Yukarı çıkış işlemini gerçekleştirdim. Evet. Burada ne var? Güzel. Bu lazım. Aa! Ha, altıma sıçtı. Sıkıntı yok. Bu, bunlara gerek yok arkadaşlar. Biz o kadar profesyoneliz ki ben direkt adamın şeyiyle vuracağım. Şunu atıyorum. Bunun yeri burada. Atıyorum bunu buraya.
Tamam. Adamın nerede olduğunu görsem kalası alacağım da. Kadın bizi ar- Oğlum ne yapıyorum lan? Kadın bizi arıyor. Şunu al abi. Güzel. Taşı alabilirim. Aldım taşı. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bu adamın nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden bu bizim için birazcık sıkıntı teşkil ediyor. Ne yapacağım? Çok basit. Adam burada çıkarsa topum. Buralara bir iyice baktık değil mi biz? Bu arada oyun sesi bu kadar çok fazla. İyice baktık değil mi? Ben aynen. Tamam. Tamam. Burada abi burada nasıl weapon key? Ulan bakmamışız işte. Ben biliyorum ya. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Şunu bırakıyorum. Dur. Şunu alıyorum. Kadın geliyor. Hatta şunu bırakayım. Geldim, kaçtım, aldım. Yukarı çıkacağım, weapon key'i alacağım. Bu ikisini vuracağım. Oh! Arkadaşlar ben galiba altıma yine işedim. Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Adam varsa adamın amına koyayım. Tamam. Aldım bunu, açtım. Çok güzel, shotgun aldık. Burada bir şey yok. Arkadaşlar adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Şuraya şu sifonu çekeceğim. Oh! Oy LeBron! LeBron James son anda vurdu. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Dünyanın en iyi reflektif insanlarından birisi olan Kendalees Granny'e bir vurdu var ya. Durun şimdi. Şu kadına bir tane oğlum zıplattım. Yerinden zıplatırım. Adamı var ya yerinden zıplatırım, yerinden. Abim. Sen de yat aşağı lan. Ver şunu. Tamam. Güzel. Şimdi bunu niye aldığımı soracaksınız arkadaşlar. Birincisi zaten şey biliyorsunuz. Kuşu vuracağım. İkincisi dur bakayım. Güzel, o oraya düştü. Tamam. Ya o vazo görevini de yapıp size göstereceğim bu arada. Tek amacı o. Şu kuşu da vurayım. Hiç de bir bok yokmuş. Lan kuşu niye vurduk oğlum? Ya tren var. Ben kuşu niye vurdum boşuna bir mermimi? Neyse. Olabilir arkadaşlar. Böyle şeyler sometimes shit happens. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Oh! Ha! Ses tellerim galiba kırıldı. Ses tellerim yok oldu. Ses tellerim magnificent. Ses tellerim ee... Urfalıyam ezelden Urfalıyam e. Yok güzel. <clears throat> Dikkat! Muhteşem ötesi şaheser sesimin enginliğine kapılıp büyülenmemeniz için sonraki on beş saniyeyi geçmenizi öneriyorum. Önerimi dinlemediğiniz için teşekkürler. <laughs> Anlayamazsın, kaçamazsın dertten kederden. O arkadaşlar ses telleri yerinde. Ses telleri güzel. İnanılmaz bir taşa koşuyorum. Şu an aldım taşı. Ben ne, yap ne yapıyorum ben şu an, neyin triplerindeyim? Tamam, şimdi iki tane taşımız var. Üç olsa süper olurdu. Güzel. Kadını Ananı! Hayır ne olur ne olur. Oh! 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 Sana ne oluyor? Geri zekalı. Clash Royale kraliyet devi gibi. Aha! Dur dur dur. Senin de ağzına sıçmasını bileceğim. Sen bekle. O arkadaşlar o kadın ilk mermide nasıl ölmedi bu arada? Ben şu an ben şu an onun ahlaksızlığı içerisindeyim. Ahlakım her daim mevcuttur. Bu kadar basit bir olay. Ver şimdi bunu. Hatta dur şunu buraya koyma. Dur dur. Bunu şuraya koy da adam alamasın.
Buraya koy, adam alamasın bunu. Burada alamıyor diye biliyorum. Tamam, şimdi yukarı çıkıyorum. İki tane taşımız mevcut. Bu taşlar... Ananın! Bak senin ağzına sıçarım ha! Yavşak kaltak puş piç. Ambaşlı dal kanat suratlı kerkenes kılıklı yarrağımın kafatasından üç santim ön doğmuş. Ahlakım bozuluyor yahu. Arkadaşlar bir dakika, şunun için önce sapanı, odunu almam lazım. Kadını kilitledik oraya, geldi. Tamam, sıkıntı yok, gelsin abi. Ay hadi meydan amına. Şuradan inelim. Oh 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 oh. Ya abi orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne bu havada bu evde teras keyfi mi ne yapıyorsun? Balkon keyfi mi yapıyorsun amına koyayım? Ya arkadaşlar mermim bitti ve sinirliyim. Çok sinirliyim şu an. Şu an sinirimi tarif ede- edebilecek hiçbir durum söz konusu değil. Evet. Bu doğaüstü hayal gücü kahramanımız Kendal. Ben niye... Ah, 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 <laughs> ağlayacağım artık amına. İlerliyordu. Yerde bir taş bulasıya kadar ilerlemesini sürdürecekti. Yerde taş bul... Allah! Bok yedi. Yerde taş bulur bulmaz arkasını dönecek ve iki rakibini de etkisiz hale getirecekti. Ah. Artık ruhumu teslim ettiğim için. Aa! Yavşağa bak bak bak. Bak selektör attı bak. Aa, orada taş da bulduk. Amına koyayım, ver. Ver bunu, başka çare kalmadı. Ben onlara yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Siz rahat olun. Rahat olun. Amını sikeyim senin, tamam mı? Piçin oldu senin. Senin yüzünden amına, ver şunu. İki tane taş bulmak lazım şimdi. Ver bunu. Bir tanesini al şu anlık yeter. Tamam. Şimdi bunu koydum. Gidip şu planki yerleştireceğim üst kata. Ver şunu. Tamam. Üst kata da nasıl gideceğimi biliyorsunuz zaten. Dur şunu bir koy. Tamam. Ne oldu? Kim nerede gördü amına koyayım beni? Ha? Mal mal. Valla ağır mı? Geri zekalı. Çevreye bakalım, taş görüyor, görebilecek miyiz? Tam burada bir tane var. Ya üç tane alsak çok güzel olacak ya direkt. Bu abla gitti mi? Abla ne bekliyorsun amına koyayım? Mal mıdır nedir ya? Aptal karı. Şu taşı alalım abi. Ha, I fuck you, I fuck you, bekle. Oo güzel güzel güzel. Şu taşı ver. Tamam bunu ver. Şimdi bir şekilde ablanın dikkatini çekmemiz lazım. Ki gidip o sapanı alalım. Evet harika, dikkatini çektik. Daha iyi çekilemezdi. E, dikkati. Adam buradaysa var ya. Adam buradaysa arkadaşlar topum. Ben niye onu kullandım ki? Niye harcadım ki ama? E, kafasından vursak. Arkadaşlar burada kafasından vurmayınca böyle bir sersemliyorlar, bayılmıyorlar. Tamam şu önemli. Şu kokonatı ver bana. Bunu koy abi. Tamam ver şimdi şunu. Şimdi şunu da atacağım şuraya. Okey. Çok güzel. Oh! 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 Oh!
Beynimin beyni... Bu ne yapıyor? Mal mı bu amına? Neyse dur şunu vurayım da. İneyim şuradan. Ben anlamadım bunlar ne yapıyor? Kendi kafalı bir şey yaşıyorlar ama hayırlısı. Tamam şimdi şuradan o kalan şeyi de alayım. Şu taşı alayım ben bir. Bak bir şurada var. Bir tane daha olsa çok ay, çok güzel. Mükemmel. Tamam şimdi bir dakika. Al şunu. Ta ana. Şimdi Bodrum'a ineceğim. Bodrum'a indikten sonra şuraya baktık değil mi? Tamam. Bu şu Bodrum'da e, aşağıdaki şeyi aç alıp crowbar'ı açacağım. Ondan sonra daha şuranın anahtarını bulmak var. Sonra şu görevi halletmemiz var. Şurayı bir kıralım da. Güzel. Kalk abi. Harikasın. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Çok ilginç. Gelmez herhalde değil mi kadın falan? Tamam. Shed key. Aa, şeyin anahtarı, dışarıdaki kulübenin anahtarı çıktı. İlginç. Aa! Aa! Oğlum elimdeki şey nereye? Oha, bu nasıl buraya gitti? Ya kadın geldi bile. Kadın geldi bile. Çık. Şunu kır. Çık. Tamam. Burada bir şey yok değil mi? Tamam, yok. Adam nerede lan? Abla dur. Tamam sen bir yat. Gel sen bana öt. Öt, dayı da gelsin, öt. Dayı gelecek inşallah. Aa! Ha! Ha! Gel abi. Abi çok hızlı. Abi. Abi kadına ne yaptın? Abi sakin, gözünü seveyim. Aa! Abla sen de şu adamına bak, sahip çık, göz kulak ol. Tövbe estağfurullah, azgın sapık piç. Bunları taşıyarak gidiyorum. Biri bir yerden geliyor ama hayırlısı. Dur ben şunları alayım da ne olur ne olmaz, tamam. Amına ko- Aa! Nasıl lan? Bu oyun benim ahlaki değerlerimi düşürmeye çok elverişli ve inanılmaz onun üzerine oynuyor ama asla, asla ve asla ahlakımı, saygımı, edebimi ve terbiyemi düşürmeyeceğim. Bu oyun, bu oyun bunu başaramayacak. Hayır. Amına koyduğumun karısı, gel buraya, gel. Gel. Aa! Senin ben de senin de anan. Yavşan piçin oğlu seni. Ben niye buraya geldim? Neyse koy şunu. Ananı amını sikeyim senin de ben. Karının işi yok amına koyayım, yukarıdan aşağı iniyor. Piç. Bak otursana, keyfine baksana yukarıdan amına koyayım. Şimdi arkadaşlar yapacaklarımı anlatıyorum. Birkaç tane daha taş bulacağız. Bulduğumuz o taşlarla Bodrum'dan sıpı, yani sapanımızı alacağız. Ondan sonra sapanımızla bu ikisinin alnının çatına yerleştirdikten sonra rahat bir şekilde oyunumuza devam edeceğiz. Teddy oyundaki en önemli şey arkadaşlar. Şimdi... Oh! Ya ananı mı ananı mı ananı mı? Sen ne yapıyorsun orada? Sen orada ne yapıyorsun? Arkadaşlar dördüncü güne geldik. Tabi biraz şimdi heyecan ve stres stres mevcudiyeti içerisindeyim. Fakat sıkıntı yok. Sakin bir şekilde ahlakımı ve terbiyemi kaybetmeden bu oyunu başarıyla geçebileceğime inanıyorum. Benim kendime olan inancım tam. Umarım sizin de bana olan inancınız tamdır. Aksi takdirde bu kadına çok felaket işlemlerde bulunacağım. Mesela.
Bakın mesela. Bak Ronaldo olsa atardı. Bak mesela şöyle. Arkadan gondik vurduk. Tamam. Bu adam nerede? Yukarıda. Orospunun oğlunu görüyorsunuz. Orospunun oğlunu görüyorsunuz. Gördünüz. Orospunun oğlunu gördünüz arkadaşlar. Bir şey demeye daha da gerek olduğunu sanmıyorum. Terbiye sınırları yok. Terbiye sınırları kalmamış. Bunu alacağım o yüzden. Kokonatla aşağı ineceğim. Bu oyunda sakinlik ve sükunet her şey. Şunu alıp şuraya koyayım ki adam alamasın. Bunu ver ve çıkalım dışarı. Şunu da ver. Harika. Şimdi. Güzel. Hanımefendi. Ananın. Bak bak. Bak gel. Tamam. Bunlar illaha ahlak. Yani ahlak önemli ama anlamıyorlar. Ahlakın ne kadar önemli olduğunu bilmiyorlar. Tamam, buradan sevkiyi aldık. O aşağıdaki su görevinin anahtarı çıkacak. Oradan da efendime söyleyeyim. E, onu da bitireceğiz işte görevine. Çıkacak. Hiçbir şey çıkmayacak oradan. Bakın şuradan o anahtar çıkacak. Bekleyin. Padlock key çıkacak. Buraya giriyorum. Açıyorum. Teddy çıktı. Çok ilginç. Oldukça. Ha, Teddy'den o anahtar çıkacak herhalde diye düşünüyorum şu an. Şuraya bir girelim. Tamam, bu vazolar burada. Sen benim ebemi siktin. Sen var ya, sen benim bugün ebemi siktin. Ver. Ver padlock key'imi ver. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Crowbar'ı almamız gerekiyor bir şekilde. Bunu şu aşağıya atacağım. Bismillah dedim. Bayağı riske girdik bu arada şu an bu hareketle. Dur. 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 Sakin. Rahat. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kadının nerede olduğunu biliyoruz. Adam herhalde aşağıdaki kapıyı açtı ve aşağıda olabilir. Şu shed key'i oradan almam lazım. Aldım bunu. Tamam. Sapanım burada. Sıkıntı yok abi. Kadın burada. Şu an burada kadın. Dur. Şu kapıyı kapatıyorum. Tamam. Kadını oraya şu an sıkıştırdım. Kadın orada. Tamam, orada bir tane taş var. Şunu alayım, açayım. Dur dur dur. Bunu aç. Tak. Buna gerek yok. Elektrik switch. Bu trenle alakalı. Asansörümüzü çalıştırdık arkadaşlar. Artık çok daha rahatız. Şimdi fuse'u taktık. Şeyi çalıştırdık. Bir tek şey kaldı. Bridge. Oğlum ben buraya nasıl gideyim ya? Ya ben buraya nasıl gideyim amına koyayım? Timsahlar yesin mi beni? Bu en zor görevi yapacağım arkadaşlar hazırsanız. Şu taşı da alayım. Ondan öncesinde şey, şu padlock key ile araya, orayı açmama gerek yok herhalde ya, dur. O çok güzel. Tamam, ablam gitti. Çok iyi, abi de gitti. Harika. Şimdi bakın ne yapıyorum biliyor musunuz? Amına koyayım, yapamıyorum. Neyse bunu ver bari, şunu açalım. Şunu atacağım aşağıya. Crowbar'la bir yukarıya açayım. Şunu atıyorum. Şu crowbar'ı alacağım. Durun arkadaşlar. Şunu aldım abi.
Arkadaşlar oyunu bitirdik bu arada da. Neyse şunu koyayım. Sıkıntı yok. Şunu alıyorum. Bakın şimdi bu vazoyu alıyorsunuz, tamam mı? Oyunun en zor görevini göstereceğim şimdi size. İniyorum aşağıya. Şimdi şunu aldım. Doldurdum. Bakın düşürme diyor. Kadın buraya gelecek. Ben şunu alacağım. <laughs> Tamam. O kadın oraya gelecek. Ben Bodrum'a gideceğim. Hatta yoldayken bir tane de sapan, şunu da alayım kendime. Adam var. Kadın var orada da. Çok iyi bir zamanlama ayarlamam gerekiyor. Bir saniye. Çok iyi bir zamanlamam olması gerekiyor. Sakin. Sakinim. Bunu yapacak bir şey yok. Bunu düşüreceğim şimdi. Nereden gördü? Güzel. Tamam. Sen bir git. Senin de ben o var ya amına koyayım bak. Senin de o amına koyayım yani. Geri zekalı. Senin yüzünden. Bunu tekrar su doldurup götürelim. Buna su doldurdum. Aşağıya iniyorum bununla. Bakın şimdi buraya mı? Buraya koydum bunu. E, İkisinin de özel yeri var bu arada. Hatta gelmişken şu padlock key ile de şurayı açayım. Buradan bu arada tren anahtarı çıkacak. Hani oyun bitti ama ben size yine de nasıl yapılacağını göstermek için şey yapıyorum. Şimdi yine adamla kadını bir tur vuracağım. Ondan sonra gidip yukarıdan şeyi alacağım. Diğer şeyi alacağım. Arkadaşlar bu arada çok gerildim şu Slenderina'dan dolayı bu bölüm ya. Kapıyı açacak mısın? Dedeyi de bulmak lazım ablam, dur. Dedeni, dedeyi de bulabilmemiz lazım ki ikinizi de gondikleyebileyim. Sen bir yat. Allah bilir dede nerededir bu arada ya. Abi bir şey diyeyim mi? Bu dede var ya mal mal takılıyor. Ben size söyleyeyim. Sapanı da dışarı atıyorum. Sonra şunu alıyorum diğerine. Aldım. Ver şunu. Güzel. Aşağıya doğru. Gel şimdi. Tamam in. Güzel. Bu kadar basit. Dede buradaysan ananı sikeyim. Arkadaşlar annesini seviyor. Annesini seviyor. Bakın bunu da koyuyoruz buraya. Sonra burası açılıyor ve tren anahtarı değil mi? Aynen. Buradan da tren key çıkıyor. Bu oyunun en zor görevi. Oyunun en zor görevi, haberiniz olsun. Ama biz oyunu şimdi bitirdik. Tamam. Ablama bir tane çaktım. Çok güzel. Abime de bir tane çaktım. Kapısını açmam gerekiyor. Kapıyı açmam lazım. Ben burayı niye açmadım? Elektrik yoktu. Kapıyı açtık. İniyorum. Ee, bridge crank'ımı alıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Kapımı da kapatıyorum. Kapısız yerden de çıkmadığımı belli ediyorum. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Buraya bunu takıyorum. Bunu çeviriyorum. Ha, burası açılıyor. Sonra ben buradan gidiyorum. Bakın şuradan da taş var, alabilirdik bu taşı buradan ama gerek yok. Ve kapıyı açıyorum. Fuck you.
Arkadaşlar, Granny üçü tüm kaçışlarıyla zor modda bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Granny ikinin finali ve en sonda büyük final Granny birin kanalizasyon kaçışı olacak ve ondan sonra Granny'yi bitirmiş olacağız hepsini tamamen. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum.